Şey vardı, ismi neydi? Bir tane şey de gelmişti o. Neydi ismi ya? Bir tane ismi vardı, unuttum ben onu. Yavuz Bingöl de gelmişti. Kaç kişiler geldi onların isimleri. Buradan keselim. Nasıl? E, son dakika müşteri yine geldi. <laughs> Buradan keselim mi? Ne? Sait Işık, bin dokuz yüz seksen üç Hamurkesen doğumluyum. Karaköprü'ye bağlı. İlkokulu Sancak Köyü'nde okudum. bin dokuz yüz doksan sekizde İstanbul'a işçi olarak, işçi olarak gittim. Her sezonluk işçi. Belediyede çalışıyorduk. Yani nasıl söyleyeyim? on iki ay boyunca yani yol kenarını temizledik. Ağaç ekmek vardı bizde. Ondan sonra çıktım, lokantaya geçtik. Bir abim bir de teyzem oğlu vardı. Lokantaya geçti onlar. Ha, teyzem oğlu da geçtikten sonra yani bizim e, şef dedi ki onlar giderse sen de gidersin. Abimi aradım, dedim böyle böyle diyor. Diyor o zaman atla gel dedi. O Üsküdar'da dedi. Ben de e, abimle Beşiktaş'ta çalışıyordum. Geçtim Beşiktaş'a, ondan sonra lokantaya başladık. Yani ilk indiğimde çay kahve pişiriyordum. Çay kahve pişirdikten sonra biraz yani biraz daha işi öğrendiğimde komiliğe geçtim. Komilikten sonra yani paketçiliğe geçtim. Paketçiden sonra şey, nasıl sana söyleyeyim? E, ızgara, e, ızgaracı şeysi var, çırağı lazımdı. Ben dedim geçerim, ben ızgaralık yaparım yani çırak olarak. Yani biz küçükken babam Irak'a gidiyordu. O zaman mazot getiriyorlardı. Yani biz sabah kahvaltıya kalkıyorduk. Sabah kahvaltı, yani babamız yok, kahvaltı yemiyoruz yani. Ha şimdi babama gidiyor, bazen şey yapıyoruz. Yani kahvaltıyı biz hazırlıyoruz babamıza. Peki yeter ki babamız evde kalsın yani.
Başka iki yerde, üç yerde daha çalıştım. Ben iki bin yedide Urfa'ya geldim. Yani iki üç yerde çalıştım. Ondan sonra buraya geldim. Buradan sonra da yani buradan bir yere ayrılmadık yani. E, altı kırk beşte dükkanı açıyoruz. Yani yedide yani çay, may, her şey zaten o zaman yedi, on beş yirmi dakikaya hazır zaten. Ondan sonra müşteri bekliyoruz. Yani müşteri bekliyoruz. Zaten gelen müşteri zaten hemen çoğu zaten tanıyoruz yani. Yani yıllarca burada olduğumuz için yani müşteri ne yiyeceğini de biliyoruz zaten. Abi oturdu ama abi hoş geldiniz diyor. Ne yeriz? Kaç kişiyiz? Üç kişiyiz. Kahvaltı hemen üç kişi kahvaltımızı hazırlıyoruz zaten hemen. Yani böyle geçiyor yani. altı kırk beşte açtığımız için saat, yani öğle servisi biraz yoğunluk oluyor. Yani saat iki, ikide saat kapatıyoruz. Yani biz burada kaç kişi, ben altı yedi senedir aynı kişilerle çalışıyoruz yani. Yani bir aile olmuşuz ailelere. Yani şimdi o, o taraftan bir tane dükkan açtı mı, yani başıboş kaldı mı, yani bu hem kendi şeysini bozarsın hem de orayı bozarsınız yani. Gene müşteri şikayet ediyor. Ya orayı niye böyle yapamayız, burayı yapamıyorsunuz diye. Şikayet yerde biz onun için fazla açmak istemiyoruz yani. Yani çeşitlerimiz domates, salatalık, peynir, zeytin, bal kaymak, omlet, salça yumurta, yoğurt. Yani bunları veriyoruz yani. Standart yani standart ama özdür yani. Yani dedim ben bir açık büfeye gidersin. Açık büfede çeşit çok, bir şey yemezsin. Yani müşteri şaşırıyor hangisini yiyeyim acaba? Ama buraya geldiği zaman diyelim kaç kişiyiz abi? İki kişi, üç kişiyiz. Hemen ona göre servisini açıyoruz ama doyuyorlar. Yani artık artık bir şey olmuyor. Yani lezzetli oluyor yani. Yani çoğu müşterimizden yani kalkan memnun kalıyor yani. Yani günlük yani eşyalarımız günlüktür. Ballarımız Ordu'dan gelir. Yani biz ben on senedir buradayım, aynı adamdan alıyoruz. Başka kimseden balımızı almayız. Ha, peynir Siverek'ten gelir, köylerden gelir. Yani burada olmayan peynirlerimiz e, değil. Ondan sonra çubuk bunlar burada olmadığı için dışarıdan tercih getiriyoruz. Hatay peynirlerimiz var. Hatay'dan getiriyoruz. Yani Maraş'tan var, Maraş'tan getiriyoruz peynirlerimizi. Bundan sonra yani, yani çoğu günlüktür yani çeşitlerimiz. Yani köy postası alışmış. Köyden eşya getiriyor, kapı önüne getirir, eşyasını indirir. Ve sattığımızı satın, öğleden sonra gelip parasını alır gider. Patronumuz bir aile olduğumuz için patron işimize karışmaz. Yani, yani iki saat, üç saat beraber çalışırız. Ondan sonra yani adam çalışmazsa da orada da otursun, yemesini alsın ama. De ben kimseyi çıkarmam, kimsenin ekmeğiyle oynamam diyor. Ben on senedir buradayım, yani kimseye demiyor, sen işimi bırak git diyemiyor yani. Kendi, kendisi bıraksa de tamam ben karışmam diye. Ama de gelsin otursun, yemesini alsın ama.
Diyor ben kimsenin ekmeğini oynamam diyor. Fırın sıcak ekmek çıkarıyor. Yani çoğu müşterimiz zaten sıcak ekmeğe geliyor. Bir de ayrıyeten yoğurtuya geliyor. Yoğurt dedi mi buraya şeydir yani yoğurt, zaten yoğurtçu geçiyor burası. Ha, sıcak ekmek, yoğurt, bal kaymak. Ha, sıcak ekmek, susamlı ekmek yaptırıyoruz. Sıcak ekmek. Ha, müşteri geliyor, ben daha kızarmış diyorum, daha şey diyorum. Tüm şey, şeyimiz de hani nasıl söyleyeyim, dev avantajımız da fırındır zaten. Sıcak ekmeğe gelmesi. Ya bir gün bak kahvaltı e, servisimiz bitti. Ya bir baktım kapıda iki üç kişi dedi kahvaltı biz yok çektik. Baktım bizim arkadaş Yavuz Bey tanıdı, Yavuz Bingöl. Yorumlardan gördüm diye çok beğendim diye ben illaki kahvaltı edeceğim diye. Yani geldik kahvaltısını dört dört gönderdik. Aynı müşteriye nasıl açtığımızı aynı ona da yaptık. Çok beğendi yani. Yani gırgır şamata böyle bir kahvaltı görmedim diyor yani. Yani şimdi üç kişi e, kahvaltıya gelen buraya maksimum vereceği buraya para yüz otuzdur. Maksimum yani. Ama diğer kahvaltı salonuna fiyatlar biraz yüksek yani. Yani buraya hem, hem kaliteli hem uygun fiyat. Dünyaya bir daha gelseydim Köprübaşı'nda kahvaltıcı olarak yine geçerdim.